Merhabalar kıymetli değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere tuzlu bir kurabiye tarifi vereceğim. Gerçekten harika, ağızda dağılan, çaylarınız yanında muhteşem bir lezzet olacak. Buyurun malzemelere geçelim arkadaşlar. Öncelikle kabımıza 250 gram margarin veya tereyağı alıyoruz. Ben üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurtamızın akını ekliyorum. Evet, 2 yemek kaşığı kadar sirkem var. Onu da ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar pudra şekerim var. Onu da ekliyorum kabıma. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekliyorum. Şöyle sıvı malzemeleri şöyle elimle bir karıştırıp yavaş yavaş unu ilave ederekten güzel bir hamur yapacağım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz azar azar. Unumuzu ekledikten sonra evet bir paket kabartma tozum var. Unumun üzerine kabartma tozunu da ekleyip hamurumu yoğuruyorum. Unumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 4 bardak un kullandım. Şimdi hamurumu tezgahımda iyice kıvama getiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ele yapışmayan, tezgaha yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi şekil verebiliriz. Evet, şimdi hamurumuza şekil vereceğiz. Herhangi bir kalıp kullanabiliriz. Evde herhangi bir kalıbımız varsa, eğer kalıbımız yoksa rulo yapıp bıçakla da kesebiliriz. Şöyle ben elimle bastırıyorum. Ve bende şöyle bir kare kalıp var. Onu kullanıp bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bütün kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içine birkaç damla zeytinyağı damlattım arkadaşlar, parlak olsun diye. Evet, yumurta sarımızı sürdük. Ve ben bir kısmına çörek otu döküyorum. Diğer yarısına da kavrulmuş susamlarım var. Onu serpeceğim. Siz daha değişik süslemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. O sizin zevkinize kalmış. Haşhaş dökebilirsiniz. Evet, kavrulmuş susamlarım var. Her zaman kavurup hazırlıyorum ben. Onlardan da serpiyorum. Evet, her tarafını güzelce serpiyorum. 170 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Evet, kurabiyelerimizi fırından aldık. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şöyle bir doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi dağılan, evet, elimle şöyle bastırdığımda da gördüğünüz gibi dağılıyor. Gerçekten çayın yanında muhteşem bir lezzet oluyor. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz beni çok mutlu ederseniz, hatta paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşabilme imkanı buluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.